Burası Yalı Hamamı ya da Furtunların Hamamı derler. Bunun yanında bir taş bina vardı ama o binayı hallettiler. Bunu yapamadılar nedense. Bakın ya, Ordu'da mutlaka birileri vardır ya. Bu tür tarihi eserlere sahip çıkacak. Bu tür şeyleri mutlaka olmalı ya. Vardır birileri. Baksanıza. Burası tarihi bir hamam. Önü de zaten yoldu daha önce. Yani burayı ne güzel yapabilirler. Mal sahibine de yardımcı olurlar. Kolay gelsin. Çekebilir miyim içeriden bir görüntü?
İnşaat halinde şu an.
Ne?
İnşaat var içeride.
Olsun şöyle yani. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Merhaba. Şey ya, gazete için arşiv yapıyoruz da.
Tamam, çek, çek.
Ne güzel bir yer. Yani buraya devlet kendi kaynaklarıyla buradaki
Devleti bırak, biz yapıyorlar.
Biliyorum. Buradaki işletmecilere
İçeriye devlet karışmıyor zaten, dışarı yapıyor da
yok, dışarıyı da yapmamış ki.
İşte
Yani
edeceğim de o.
Yani insan böyle bir şeyi ayakta tutabilmek için yani nedir? Yani o kadar geziyorlar, tozuyorlar, benzin harcıyorlar, yurt dışına gidiyorlar. Böyle tarihi bir hamamı ki Vallahi çok iyi olur.
Göbek taşını da çekelim. O aradan hareket doğru.
Buradan mı?
Ha, o kapıyı aç orada.
Ben açayım abi.
Orada da içeri girmeden puslanır. O kapının ağzından arı bakıp çekebilir.
Tamam. Yani şuna bakar mısınız ya, ne kadar güzel. Ordu'da böyle bir bakın.
Açabilirsin abi de biraz buhar yapar canım, dikkat et.
He, tamam. Ya bunu kim koruyacak buraları ya? Buralara kim sahip çıkacak acaba? Yani burası ben bildim bileli var. Yani benden yaşlı bakın. Hamam var mı diyorlar, bilmem ne mi? Ya işte ya. Yani tarihsel dokusuna zarar vermeden burayı bakın. Yani turistlere Çembertaş'taki Cağaloğlu Hamamı'nı biliyorum. Ne kadar güzel bir yerdi ya. Bunun ne farkı var ondan? Onun için rica ediyoruz. Vali iş yapacağım diyor ya. Gelsin işte iş. Buyurun. Ne güzel boyatsın, badana yapsın. İlle mal sahibine mi bırakacak her şeyi ya? Tarihsel kimliği olan bir yer. Buyurun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Yani burayı Burası aslında bir sokak. Burası ta şu Yeni Gün Sokağı diye hatırlıyorum. Ama şurada önü kesilmiş. Yani modern bir şey, ya daha doğrusu yeni bir şey yaparsanız problem yok. Ama böyle güzel bir yere problem var. Ordu Kent Gazetesi Nevzat Akata.